Selamun aleyküm sevgili hobidaşlar. Bugün levrek avı için merama iniyorum gene. Yukarıdan gördüğüm kadarıyla gene fazla yosun var. Dalgalardan dolayı. Deneyeceğiz bakalım. Kısmetimizde var mı? Ya şöyle anlatayım şurayı. Nereden baksanız bir aydır burada deniyorum. Deneme yapıyorum. Bana kısmet gelmedi. Ama İstanbul'dan günübirlik gelen biri bile burada 6-7 kiloluk levreyi kaptı gitti. Artık hırs meselesi oldu. En sonunda buraya gelip şu levreyi alıp jübilemi yapmak istiyorum dönerken. Bakalım bugün kısmetimizde var mı? Takımları hazırladıktan sonra merada görüşürüz dostlar. Görüşmek üzere. Evet sevgili hobidaşlar, meraya gelmiş bulunmaktayım. Bu silikonu kullanacağım. İsmini cismini tam olarak bilmiyorum. Ali abim bırakmıştı bana giderken. Daha sonra da mor kafa maketi atacağım. Bakalım kısmet olacak mı? Avlanabilecek miyiz? Hemen ilk atışımla başlayayım. Bismillah. İlk atışımızı attık dostlar. Kıyıda oldukça yosun var. Yani bugün burası gene yosunlu. Görülen üzere. Bütün sahili de tekrar yürümeyi planlıyorum. Biraz burada atış yapacağım. Saatte 6 civarları şu anda. Gördüğünüz gibi yosunlarla gene aramız limoni. Evet sevgili dostlar, bir tık daha kayaların üzerine çıktım. Bir de böyle atış yapalım bakalım.
Gene yosunumuz geldi. Evet sevgili hobidaşlar. Silikonumu değiştirdim. Şimdi de bunu atacağım. Şöyle göstereyim. Seabass 125 milim 21 gram ağırlığında. Standart bildiğimiz mor kafalardan. Bakalım kısmetimizde var mı? Haydi bismillah. Evet sevgili hobidaşlar. Köyün diğer levrek avcıları da ufak ufak ayak bastı. Görünüyor mu bilmiyorum ama karşıdaki çıkıntıda da bir avcı var. Bayağı ileride de biri var. Bakalım inşallah birimiz burada balığı görürüz de. Bir kişi de şu an yukarıdan geliyor. Kısmetimizi buluruz. Hemen atışlara devam. Rastgele.
Şöyle gün batımını da göstereyim. Güneş iyice batıyor. Levrekler için son adımlar. Hadi bakalım. Atışımızı yaptık. Sevgili hobidaşlar, artık güneş iyice batmaya başladı. Şöyle göstereyim size. Saat 7'yi 10 geçiyor o civarlarda saat. 7-7-10 arası. Avımıza devam ediyoruz. Bakalım kısmetimizi bulacak mıyız? Bir yandan martılarla uğraşıyoruz. Allah burada gün aşırı gerek sabah suyu gerek akşam suyu denemek istiyorum. Levrek avı yapmak istiyorum. Yakalayana kadar. Bakalım İstanbul'a dönene kadar deneyeceğim. İnşallah sizlere gösterebilirim. O yüzden videoyu da kısa kısa, hani yakalayamadığım günleri de emeklerini boşa gitsin istemiyorum. Kısa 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 tutup ta ki balığı yakalayana kadar denemelere devam etmek istiyorum. Siz de videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız, destek olursanız çok sevinirim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi sakın unutmayın. Ayrıca herhangi bir fikriniz ya da bu civarlarda yani avlandığım bölgeleri biliyorsanız, gerek İstanbul'da gerek burada, hani daha önerileriniz varsa şurada şunu dene, şu balığı alırsın vesaire, şunun avı güzel oluyor diye. Ben de elimden geldiğince ekipmanlarımın yettiği doğrultusunda söylemiş olduğunuz avları da gerçekleştirebilirim. Dediğim gibi kanala abone olup videoları beğenirseniz, herhangi bir fikrinizi de yorumlarda bana belirtirseniz çok makbule geçer. Elimden geldiğince keyifli ve sizleri sıkmadan videoları tamamlamaya çalışıyorum. Umarım memnun kalırsınız. Oltası suda olana rast gelsin, iğneniz keskin olsun dostlar. Görüşmek üzere.